Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün yine çok güzel makine nakışlarım var. Sizlere göstermek istediğim bu şekilde arkalarına petek tela koyarak, çift taraflı yapışkan petek tela koyarak değerlendirmek istiyoruz. Bunları müşterim bize gönderdi ve nevresim takımı olacak inşallah. Çift taraflı petek telanın kullanımı YouTube kanalımda da sizler için açtığım videoları kolay bulmanız için açtığım Evim Piko Online eğitim sayfamda da var, mevcut. Profilde de bu sayfaların linkleri var arkadaşlar. Kolayca ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok yani petek telanın kullanışı gerçekten bizim işimizi kolaylaştırdı. Bu şekilde hem kaneviçelerimizi sertleştiriyor hem de kullanmak istediğiniz yere yapıştırıp sonra etrafından mutlaka çok güzel bir sargı sararak değerlendiriyoruz eski sandıkta bekleyen nakışlarınızı. Çok da güzel günümüze uyarlıyoruz. Bu şekilde kenarlarını saracağınız sargı kalınlığında düzgün bir şekilde keserseniz gerçekten işleriniz de düzgün çıkar. Çünkü en küçük oyması, yani kumaşını bile ben bırakmamaya gayret ediyorum ki sanki yama gibi değil de orijinali gibi kalabilsin. Bu şekilde arkadaşlar hep bütün aralara giriyoruz. Burada çok derinden kesmeyin ki sargınız nakışa geçmesin. Çünkü bu nakışlarda kontür var. Kaneviçelerde de oluyor bazen. Bu şekilde kontürleri sargının arasında kalmasın. Bu şekilde sizlere küçük bir günaydın demek istedim. İnşallah sizden de bir günaydın gelir. Gördüğünüz gibi hem de nasıl kesildiğini. Burada dikkat etmeniz gereken, bu araya gireceğim arkadaşlar. Çok sivri, yani şu şekilde şu şekilde değil de hep işinizi yuvarlayarak keserseniz, yani elinizdeki kaneviçeyi yuvarlayarak buraları keserseniz inanın işiniz bir o kadar da düzgün olur. Herkese kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Bu şekilde dediğim gibi YouTube kanalımda da, Evim Piko Online eğitim sayfasında da sarım işlemi, yapıştırma işlemi, kesim işlemi, sesli anlatımları bütün sayfalarımda da var. Ama en kolay bulabileceğiniz söylediğim sayfalardır. Teşekkür ederim.